Selamünaleyküm arkadaşlar. Serbest Atölyem YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Fiat Doblo bir araç var kayınpederimin. Arızasını ben size önce söyleyeceğim. Sonra da ne yaptığımızı, nasıl yapacağımızı anlatacağım inşallah. Kontaklar açıldığında, bunu da size göstereceğim. Ee, kontak açıldığında, araç çalıştığında belli bir süre sonra, belli bir süre sonra e, ekran ışıkları, gösterge ışıkları sönüyor. Silecek çalışmıyor. Elektrik aksamı çalışmıyor. Sıkıntı. Bakın şöyle göstereceğim. Boşa alalım. Şu an bakın silecekler çalışıyor. Araç e, bir süre sonra bakın ekran ışıkları gitti. Silecek çalışıyor yine. Şu, şu kısımda, şurada aşağıda kontağın hemen arkasında soketler var arkadaşlar. Bakın şu soketleri ellediğimizde ekran ışıkları tekrar geri geldi. Kartı temizleyeceğiz demişler. Immobilizer hatası verdiği için işte e, kontakla ilgili sorun olabilir demişler. Bakın ekran tekrar gitti. Şöyle elimi atıyorum kontağın arkasındaki soketleri. Ellediğimde bakın ekran geliyor. Silecekler çalışıyor şu anda. Bir süre sonra kendi kendine gidiyor. Yani şurada e, arkasında bir kontaklar, e, soket kısımlarında oksitlenme var. Şöyle biraz daha net çekmek istiyorum. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu kısımlarda, şu soketi özellikle şöyle ellediğimizde düzeliyor. Şimdi bunu sökeceğiz. İkisini de sökeceğiz. Kontak spreyimizle temizleyeceğiz. Ve e, tekrar takacağız. Onun öncesinde akü kutup başını sökeceğiz arkadaşlar. E, yolda giderken de bu olabiliyor bu şekilde. Belli bir kilometreden sonra da yapabiliyor. Bazen de e, ilk çalıştırdığında da sıkıntı olabiliyor hemen. E, birkaç ustaya gitmiş. Şurada e, bir şey var. Kart var. Burasını açabilirsem şuradan göstereceğim. Şu kısımda. Şu şöyle çekiyoruz mu? Evet. Şuradaki şuradaki kartı sökmüş usta. E, dükkanında alt kata inip çıktığında bunu e, temizledim deyip tekrar yerine takmış. Ama arıza çözülmemiş. Yine aynı şekilde arıza devam ediyor arkadaşlar.
Şu kilit gördüğünüz kontak kısmı ve kontakta kontak siviçi denilen bir malzeme var. Şurada kontağın uç tarafında şöyle göstereyim size. Şu parça orijinal parçası. Daha önce değiştirilmiş. Usta sökerken bunu kırmış. Yıldız tornavida ile zorlamış, kırmış. Komple göbeği aldırtmış. Şimdi tekrar biz mevcut üzerindeki bu kontak sivicini söktük arkadaşlar. Arızanın bundan kaynaklandığını tespit ettik. Ee, bunu da size göstereceğim. Şimdi e, şu malzeme yan sanayi. Baktığımızda zaten çok kalitesiz olduğu anlaşılıyor. Şu diğeri de, şu da kendi daha önceki üzerindeki orijinal parçası. Sorduk, yan sanayi var. Orijinalini bulamadık. Tekrar bunun gibi bir yan sanayi parça alıp takmak istemedik. Çünkü kısa bir süre önce değişmiş. Bir iki sene önce tekrar arıza yapmış. E, bunu şu anda bu orijinal parçayı kontak spreyi ile güzelce temizleyip takacağız. Sorun e, düzelecektir diye düşünüyorum ben. Bunu sökerken nasıl söktüğümüzü de ben size anlatmak istiyorum. Bakın şu e, kısımlarda, şu eski parça üzerinde göstereyim ben. Şöyle göstereyim. Bakın bunun içinde bir plastik parça daha var. Bu parça buraya takılıyor arkadaşlar. Şurada şu görmüş olduğunuz tırnaklar var. Bu tırnakları şöyle göstereyim. Bir tanesi şuradan bir tornavida yardımıyla tırnağı kurtardığınızda hemen alt tarafta, hemen altında bir tırnak daha var. Karşılıklı bunlar zaten şu şekilde. Şu tırnak, bir de bu tarafta bir tırnak var. Bunları kurtardığınızda malzeme çıkıyor. İçinde de şöyle göstereyim. Tekrar e, birbirini görecek şekilde takabilirsiniz. Soketleri taktığınızda işlem düzelecektir. Ben şimdi bunu e, kontak spreyi ile güzelce bir yıkayacağım. Şu altında bir kapak var bakın. dört tane vidamız var burada. Bu dört vida söküldüğünde zaten kapak çıkıyor. Şimdi kontak spreyi ile bunu güzel bir temizleyelim. Sonrasında e, montajını yapıp tekrar bir test edelim bakalım.
Kontak spreyiyle bu şekilde temizliyoruz. İçinde herhangi bir pislik varsa çıksın diye. Arkadaşlar şimdi bunun montajını yapacağız. Ee, kurtarabilirsek bu şekilde kurtaracağız. Kurtaramazsak artık gidip bu parçayı alıp değiştireceğiz. Arkadaşlar kontak spreyiyle güzelce temizledik içerisini. Bu e, eski arızalı parçamız. Bunu takmıyoruz. Diğer kendi orijinal parçasını temizledik. Daha önceden sökülmüştü o. Bakın şurada tırnakları var. Şu tırnağı şurada iç, iç tarafta şöyle göstereyim. Şuraya tırnağı oturdu. Şu parçayı şu parçayı yerine oturtturduk. Soketlerini de taktık. Şöyle soketleri takmadan önce ben az önce taktım, denedim, test ettim. Çalışıyor. Bir plastik parçası daha vardı. Onu da yerine oturtturalım. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bakın şu e, tırnakları var. Bakın burada. Şu iki tırnak var. Bir de şurada bir çukur kısım var. Yani bunu takarken iç taraftaki kısmın da aynı şekilde olmasına dikkat edin. Yani karşılığına dikkat, e, dikkat edin gelsin. Çünkü bunu şimdi mesela çevirdiğiniz zaman karşılığını görmezse bu sefer kontağı taktığınızda sıkıntı olur. Takılmaz zaten. Yerine de oturmaz muhtemelen. Bakın şurada bir üzerinde plastik parça daha var. Şunu da, şunda tırnakları var zaten. Şu şekilde oturuyor yerine bakın. Şöyle taktık şu şu plastik parçayı da üstüne taktık. Şimdi soketlerini de şöyle oturtturalım, yerine takalım. Evet. Allah ustanın da vicdanlısına düşürsün. Ne diyelim? Sırf para almak için e, az çok tahmin ettiği kısma bakmayıp da hiç alakasız yerleri söküp takan ustalar. Ne bileyim, parçayı kendi tamir ederken zarar verdiği halde vatandaşa yeni parça aldırttıran ustalar. İlla videomuzu izliyorsunuz, izleyeceksiniz. Yani bu bu şekilde hiç kimse bir yere varamaz. Aldığı o para da helal olmaz. Bu herkes Allah korkusu varsa, helal haram biliyorsa bunu yapmaması lazım. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Şimdi bu e, görmüş olduğunuz kısım da immobilizer'ın e, halkası. Bu motor kilidi dediğimiz kısım. Şu kablo. Bunu bantlayacağız tekrar. Bu şekilde bırakılmış bu. Üzerine bunu saracağız, bantlayacağız. Kapağımızı da bu şekilde tekrardan takacağız. dört tane vida var, toplayacağız. Arkadaşlar ben hemen şöyle bir video çekerken de bir kez daha size de göstermek istiyorum.
Bakın aracımız gayet güzel çalışıyor. Daha önce bu şekilde çalıştırdığımızda bir süre sonra ekran ışıkları gidiyordu hemen. Silecek falan çalışmıyordu. İnşallah sizlere faydası olur. E, basit bir şey, yani yapamayacağınız bir şey değil. E, ustaya götürmeden önce bu şekilde sıkıntı yaşıyorsanız, ekran ışıklarında sönme, motorun çalışmasında sıkıntı oluyorsa e, bu kısmı mutlaka kontrol ettirin. E, kontak kontak siviçi diye geçiyor bu. Kontak siviçi. E, internette de var, satılıyor. İster internetten alırsınız. Çok da fiyat farkı yok. Biz parçacıya dediğim gibi sorduk. E, az çok internetle arasında on lira on beş lira gibi bir şey oynuyor böyle. Bu parçayı alıp takabilirsiniz. Nasıl tespit ettik arızayı onu da anlatayım tekrar. Şu kısmı şöyle bastırdığımızda ekran düzeliyordu. Ekranlar gittik, ekran gittikten sonra silecekler çalışmıyorken şu kısmı şöyle bastırdığımızda e, düzeldiğini fark ettik. Böyle bir video çekip sizlere de göstermek istedik. E, araç üzerine tamirci değiliz. Atölyemiz serbest atölyem biliyorsunuz. Kendi başımıza gelen e, olayları e, çözdüğümüzde bunun çözüm yöntemini, pratik bilgisini böyle sizlerle paylaşmak istiyoruz ki sizlere de faydası olsun. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.